30 Mart'ta yapılan yerel seçim sonucunda belediye başkanlarımızı Büyükşehir Belediye Başkanlarımızı seçtiler. Herkese belediye başkanlarımıza ve Büyükşehir'imize hayırlı uğurlu olsun. 5 yıl sağlık ve sağlık çalışacağız. Çalışmalarımızın başarılı olacağını ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı Cumhuriyet Halk Partisi'nin
7. Madde. Meclis görüşmeleri cihazlarla da kaydedilir. Buna göre Ahmet İbrahim Seçimleri bildirilmekte. İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi kendi sorumluluğunda İzmir Büyükşehir Belediyesi
Önce gündeme alınması. Var mı? Teşekkür ederim. Birinci gündem maddemiz Büyükşehir Belediyesi personellere ilişkin bilgilendirme. Kent Müdürlüğü müfettiş kadrosunda görev yapan 8. maddemiz Meclis birinci ve ikinci başkan vekillerinin bir oyla seçilmesi. Evet değerli arkadaşlar, Meclis Başkan Vekilliğine adaylarım. Ben 9. maddeye geçiyorum. Arkadaşlar, ilk dolaşlar bakıyorsunuz.
Siz neyi topluyorsunuz? Hepsi aynı sandık arkadaşlar. Kolay olsun, çabuk olsun diye.
Karışık.
İki sandıkta, hayır, iki sandığa da meclis baş...
Saygıdeğer İzmir Büyükşehir Belediye Başkan, Büyükşehir Belediyesi Meclis üyeleri, sevgili basın mensupları, sevgili İzmirliler. AK Parti grubu adına ben Bilal Doğan, Grup Başkan Vekili, Grup Sözcümüz Hakkı Durmaz, Grup Sekreterimiz Mesut Demirkaya, 6 belediye başkanımız olmak üzere 51 Büyükşehir Belediye Meclis üyemizle birlikte hepinizi saygıyla selamlıyor. Bu meclisimizin açılışının hayırlara vesile olmasını diliyorum. İlk meclisimizin ülkemiz, İzmir'imiz yararına önemli vazifeler yapacağını düşünüyorum. Biraz evvel istifasını açıklayan Kenan Çakar Başkanımızın da istifasını yeniden gözden geçireceğini temenni ediyorum. İzmir halkı bize %36 oyla bir olan belediye başkanlığı sayımızla 6 belediye başkanlığı verdi. Yine 23 olan Büyükşehir Meclis üyemizle Kenan Başkanımızı içine katarak 51 Büyükşehir Meclis üyeliğiyle İzmir halkı bizi muhalefet görevi verdi. Sayın Başkan, biz de bu muhalefet görevimizi İzmirli'nin yararına olan, ülkemizin yararına olan sizin bu mecliste icra edeceğiniz hizmetlere her zaman olumlu katkılarımız devam edecektir. Ancak yanlış ya da eksik bulduğumuz hususlarda grubumuzla birlikte, çözüm önerilerimizle birlikte bu mecliste üstümüze düşen görevi, yani muhalefet görevini yapacağız. Bütün dileğimiz İzmir'in bir marka kent olması, İzmir'in Türkiye'nin üçüncü değil, ikinci kenti olması yönünde. İzmir'in ekonomik anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda, istihdam anlamında, turizm anlamında Türkiye'nin göz bebeği olma yönündeki İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu konudaki çabalarını destekleyeceğiz.
Ama biraz evvel ifade ettiğim gibi yapıcı muhalefet görevimizi de eksiksiz yerine getireceğiz. Ben bu vesileyle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere bütün belediye başkanlarımı, bütün Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimi yeni görevinde başarılar diler. Meclisimizin, özellikle İzmir'in, ülkemizin hayrına yararlı işler yapılacağını ümit ediyor. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Sene 2009, bir belediye, 23 meclis üyesi. Sene 2014, 6 belediye, 51 meclis üyesi. Bu grafikte bir problem var. Sene 2019, o zaman görüşeceğiz. Teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı. Bu açıklamayı sizin açıklamanız üzerine yapmak mecburiyetinde kaldığım için de affınızı diliyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili olarak Bergama'dan Fikret Çam. Grup sözcümüz Remzi Taktakoğlu. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak 6 belediye meclis üyesi ve 2 belediye başkanıyla temsil edilmekteyiz. İzmir'in gelişmesi için bize düşen ne görev varsa biz her zaman İzmir'in gelişmesi için bu desteği vermeye hazırız. Meclisimizin İzmir'imize, bölgemize hayırlara vesile olmasını dilerim. Hepinizi saygıyla, sevgilerimle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, eğer İzmir'in zararına bir karar alınıyorsa, öyle bir şey buraya gelmez, bu meclise 10 senedir gelmedi. Böyle bir şey gelirse herkesten önce bizim de hem grup olarak hem başkan olarak karşı çıkacağımız bir realitedir. 10 senelik bir geçmiş deneyim bu kentin önünde gerçekleştirilmiştir. Ondan hiçbirinizin en ufak bir endişesi olmasın. Hep birlikte uyum içerisinde bu kenti yöneteceğiz ve kenti ileriye taşıyacağız. Bu kent 2011 yılında en hızlı büyüyen dördüncü kent oldu. Bu kentin belediye başkanı 2012 yılının Aralık ayında dünyada ayın başkanı seçildi. Bugün de basından izliyorsunuz. Dünyada metropoller içerisinde yaşanabilecek en iyi yaşam koşulları olan 6. kent oldu. Bunlar da bu 10 senede oldu. Bunu da bilgilerinize sunmak istedim.